Selamünaleyküm. Bütün Çorumlu Sinan Usta takipçilerine merhabalar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Bugünkü videomuzda reşme makinesi hakkında biliyorsunuz çeşitli videolar çektim çalışmasıyla alakalı. Bugün de reşme makinesinin sorunları hakkında videolar çekmeye karar verdim. Çünkü yorumlarda arkadaşlar diyor ki abi makine ayarları hakkında videolar gönder, makineler neden sorun çıkarıyor. Bunlarla alakalı birkaç video çekmeye karar verdim. İnşallah şimdi bugünkü konumuz reşme makinesi neden atlatır? Reşme makinesi atlatması yani diğer bir overlock singere göre daha çoktur yani. Reşme makinesi çünkü çok hassas bir makine. Aynı anda bazen 3 iğne, bazen 2 iğne, bazen tek iğne çalıştırılabilen bir makine. Aynı anda bazen 5 ip, bazen de 2 iple çalışan bir makine olduğu için sürekli bir ayar istiyor. Her ipe göre çok farklı ayarlar var. Fakat bazen çok basit sebeplerden dolayı da atlama yapabiliyor yani makine. İplikle alakalı oluyor, iğneyle alakalı oluyor, bazen ip ayarıyla, bazen iğne ayarı, bazen lüper ayarıyla alakalı ayarlardan atlama yapar. Ben şimdi bunları sırasıyla anlatacağım. Mesela makinemiz atlatma yapıyorsa eğer biz bunu nerelerde aramalıyız? Bunları ben şimdi size anlatacağım. Çünkü reşme makinesi atlatma sorunu aşağı yukarı 30 yıldır yaşıyoruz. Yani 30 yıllık bir tecrübemi sizlerle paylaşmak istedim. İşiniz kolaylaşsın, daha hızlı seri üretimler yapabiliriz, daha sağlıklı dikişler için bu ayarları kontrol edelim. Ona göre ayar yapalım. Olmazsa tekrar inşallah yorumlara yazın. Ben de sizlere yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi inşallah yakından tekrar nerelerde hatalar aramamız lazım bunları sırasıyla anlatacağım. Takipte kalın inşallah. İyi seyirler. Başlıyorum şimdi videomu çekmeye. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere reşmenin çalışma sistemi, yani nasıl bir sistemle çalışıyor onu anlatmaya çalışacağım. Lüperin yerine söktüm. Benim elimde bir tane fazla lüper var. Reşme lüperi bu. Ya tabii bu biraz bozuk lüper ama size izah. Bir de iğne bağı var elinde, bir de iğne. Reşme şura tam gözüküyor mu bilmiyorum. İğnenin şu çukurunu görüyorsunuz. Şurası yine bütün iğnelerde olduğu gibi, yani tekstilde kullanılan bütün iğnelerde şöyle bir çukur vardır. Overlock'ta olsun, reşmede olsun, singerde olsun, hepsinde böyle bir çukur var. Bu lüper iğne birbirine koordineli çalışıyor biliyorsunuz, bir sentesi var bunun. İğne aşağı iniyor. O aşağıdan yukarı çıkarken genelde ayarlarda hep böyle oluyor. Overlock'ta olsun, reşme olsun, singer olsun. Hep yukarı çıkarken ipi alır. Yine bu da yukarı çıkarken şu reşmenin ucu reşmenin çukurundan aynı singerde ve overlock'ta olduğu gibi çukurundan geçerken ipi alır. Şöyle tekrar dönüşünde de ipi arkadan yakalayarak şurasından inerek ipi burada kilitler. Bu ister iki iğne olsun ister üç iğne olsun hiç fark etmiyor. Sistem aynı şekilde çalışıyor. Yani reşmen tekrar geri gider, tekrar buradan ipi alır, dönüşünde tekrar buradan geri ipi kilitler. Yani böyle ileri geri lüper şöyle ileri geri oynayarak çalışır. Buradan arkasından geçer, sonra biraz beriye gelir. Ta ki iğne arkasındaki ipi yakalasın diye ona fırsat tanır. Çalışma mantığı bu. Bizim makinamızda bakalım, biz ilk önce makinemiz atlama yapıyorsa bizim lüperimiz şöyle arasında boşluk kalarak geçiyorsa eğer şu şekilde arada boşluk varsa, yani bu 1 milimi kadar bir boşluk varsa ipi alamadığı için makine atlama yapacaktır.
Bir diğeri de çok fazla yere iğne yakın geçerse bu sefer iğneden ara sıra bazen şöyle tam tersi önden geçerek çıtırt diye iğnelerimizi kırar veyahut da iğnelerin uçlarını şöyle geriye doğru yamultur. Bu da bizim lüperimizin çok yakın olduğu anlamına gelir. Şimdi makine üzerinde anlatayım. Şimdi bu tarafa çekim yapacağım. Ön taraftan. Evet arkadaşlar. Şimdi çalışma mantığını makine içinden anlatacağım. Şöyle açıyorum kapağımı. Şu yan kapağı da açıyorum. Benim makinem otomatik Pegasus marka bir reşme. Plakanı videodan daha önce sökmüştüm. Zaman kaybı olmasın diye şöyle ışığımı da aşağı doğru alıyorum. Şu plakayı çıkartayım yerinden. Yerinde görelim şöyle bir içerisinde. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama biraz zor oluyor tabii ki. İmkanlarımız kısıtlı. Kameramız çok kaliteli olmayabilir. Çünkü biz bu işi çok yeni yapıyoruz. Şöyle diyeyim. Şu alttan iplerimi bilerek beyaz bağladım biraz gözüksün diye ama ayağı da mı sökseydim acaba? Dur. Ayağı da çıkartayım daha net görüntü olsun. Çünkü böyle videolar her zaman çekmek fırsat bulamıyoruz. Çünkü bizler de çalışıyoruz işimizde gücümüzde. Bunu böyle vakit buldukça çalışma arkadaşlarımıza, değil mi? İşçi kardeşlerimize, iş yapan abilerimize, kardeşlerimize faydamız olsun diye böyle videolar yapıyoruz. Olur ya, tecrübemiz var, elimizde bir imkan var, onu paylaşalım istedik. Şimdi şöyle en başından resmini bilmiyorum, şu iğneler iyi gözüküyor mu? Şöyle tam iğnenin arkasına bak, görüyorsanız bakın. Beyaz ip olduğu için biraz daha yukarıdan şöyle gözüküyor mu? Tam şuradan şöyle gözükürse biraz daha yakınlaştırırsak daha netleşir, daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet, bakın lüfer tam iğnenin arkasından geçiyor şöyle. O geçme esnasında iğneden bakın ipin aldığını görüyorsunuz. Bakın iğnedeki ipleri makinenin nasıl aldığı, bak şöyle. İki ipi de aldı şu an resmen lüperi. Tekrar dönüşte de lüper bir tık aşağı yukarı bir 3 milim 4 milim bu tarafa geliyor bana doğru. Gelince de arkadaki bak görüyorsunuz nasıl lüperin ipini şu an makine aldı. İki iğne de onun arkasından geçti. Ve sıyırdı. Burada şu an bir reşme dikişi oluştu. Tabi plaka olmadığı için şimdi burada öyle bir dikiş göremezsiniz. Bunun en güzeli plakayı takacağım ve orada göreceksiniz. Şimdi takıyorum. Bu çalışma mantığı bu makinenin. Eğer bizimki bunun dışında bir şey varsa bu sorunludur. Yani bunun ayar yapılması gerekir. Şimdi plakamı takıyorum. Şöyle. Şimdi bir atlatma sebebi lüferin yerinde olmaması. İkinci bir atlatma sebebi de şurada makinenin göbek ayarı dediğimiz bir ayarı var bu makinenin. Şurada. Şu. Şu şöyle bastığım zaman beriye geliyor. Şöyle.
Bu ayar iğnelerimiz en yukarıdayken, en tepedeyken şöyle en üstteki iğne milimiz şu, şurayı göster kardeşim. En üstteyken bu iğne milimiz, yani şu iğne bağı, bakın şu an en yukarıya aldım. En zirvesi bu. En yukarıda olduğu zaman şuradaki bizim dönen göbek dediğimiz ayar, çok karanlık oldu orası. Şöyle bir ışık vermeye çalışayım oraya arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz ekipman eksiğimiz var. Haliyle bir profesyonel çekim yapamıyoruz ama faydalı olmaya çalışıyoruz. Şimdi şu göbeğin görüyorsunuz, şurada dönen bir şey var. Şunu. Bunun yüksekliği, şu düz tabakanın yüksekliği 7 milim olmalıdır takriben. İğneler en yukarıdayken bunun yüksekliği 7 milim olmalı. Bir de bu sağ sol ortalaması çok güzel olmalı. Şunun şu demiri, şu parlak tekerleği görüyorsunuz. Bir tarafa sürterse eğer hem makinemiz altına iplik sarar hem de atlama yapmasına sebep olur. Bunu bazen 7 milim yüksek olur. İpin durumuna göre ya da işin durumuna göre aşağı ve yukarı. Yani maksimum 1 santim yukarıda olur, maksimum da aşağıda 3 milim aşağıdan gözükür. Daha fazla bunun bir farklı ayarda olduğu zaman kesinlikle bu makine düzenli çalışmaz. Onu bir baştan belirteyim. Atlanma sebeplerinden bir tanesi iğnemizin bozuk olması veyahut da yamuk olması. Reşme iğneleri biliyorsunuz. Biraz en uzun iğne, tekstilde kullanılan en uzun iğne reşme iğnesidir yani. Bu iğnelerde bazen, bir de bu iğnelerde şöyle bir sistem var. B63 ve UY128 olayı var. Yani bu DV63, B63 diye geçiyor. Bir de UY128. Yani mümkün olduğu kadar da Gross Becker iğneleri kullanalım. Diğer orange yazan, yani orange yazan iğneler çok kaliteli iğneler değiller. Sorun onlar da yaşatabilir. Hele ki ihracat mallarında, ince penyelerde iğnelerin kaliteli olması çok önemli. Yoksa kumaşlarda delme yapıyor. Bu da büyük bir sıkıntıya sebep oluyor. Çünkü iş depolanıyor. Bu önemli. İğnemizin kaliteli olması, iğnemizin yerine iyi oturmuş olması. İğnemiz eğer birisi birinden uzun kısa olur, nasıl diyeyim, yerine tam oturmamıştır. Bu iğneler zaten birisi uzun birisi kısa oluyor. Her zaman dıştaki kalan uzun. İçeriye geçtikçe iğneler bir tık daha kısa oluyor. 2-3 milim kadar bir fark var arasında. Gözle görülebiliyor zaten, fark edilebiliyor. Buna dikkat edelim. Bir tane ayarlarımızdan bir tanesi şurası. Şu ayarı göstereyim. Şunun aşağı ve yukarı ayarı var. Bu her işte değişiyor. Bazı kalın işlerde bunu bir tık daha yukarıya almakta fayda var. Dikiş hem sıkı oluyor biraz daha, iş kalın olduğu için atlama olayı biraz daha aza iniyor. Burası var. Şu ayar. Bundan başka bir ayar da şurası. Şu yayı göstereyim. Bazı makinelerde şu ip, şu yay olmuyor. Yani bu kırılmış, kaybolmuş oluyor. Bundan dolayı da bu makine atlama yapabiliyor. Bir diğer ayar da şurası.
Bazen yani varsa mümkünse silikon yağı koyuyoruz. Bu onun için tasarlanmış bir kutu aslında. Minik. Yani özel satılıyor bunun yağı zaten, makinenin sıfırıyla beraber veriyorlar aslında. Ama yoksa da makinecilerde bu satılıyor. Silikon yağı buraya koyarak makinenin daha randımanlı çalışmasını sağlıyor. İpi kayganlaştırıyor ve makine rahat çalışıyor. Diğer bir ayar da makinenin iplik ayarları. Yani alt ipin çok aşırı açık olmasında veya da ayardan çıkması halinde makinemiz atlatma yapabilir. Başka da bununla alakalı anlatmak istediğim bazen iğnelerimizin plakaya sürtünmesi. Şurayı bir gösterelim. Şu iğneler bazen plaka tam yerinde olmuyor. Ya da yan sanayi bir plaka oluyor. İğneler ne oluyor? Şöyle sürtünerek eğer çalışıyorsa bu da atlatmaya sebep oluyor. Bir diğer sebebi de ayak. Makinenin ayağının şöyle kanalları var. Görüyorsunuz bir iki tane tırnakları. İğne bazen bunlara sürterek çalışıyor. Ayak tam yerinde olmuyor. Şöyle dönmüş oluyor. Yani biz onu fark edemeyiz. Vidası gevşer döner. Veyahut da altına iplik sarar. Onu çekerken ayağı döndürebiliriz. Fark edemeyiz. O da bu sefer atlatmaya sebep olabilir. Makinenin atlatma sebepleri başlıcaları bunlar. Eğer bu kadar şeyi yaptık halen atlatıyorsa yine de bir iyi bilen ustaya göstermekte fayda var. Çünkü makine hassas bir makine. Reşme. Ama bu dediğimiz şeyler genelde sorunları çözüyor. Yıllardır biz bu şekilde hiç tamirci çağırmadan bu ayarlarla makinemizi çalıştırabiliyoruz. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum. Eğer istediğiniz bir video varsa yorumlara yazarsanız biz onu çekmeye çalışırız inşallah. Sizlere kolaylıklar diliyorum. İyi günler.